Bu yıl hepimizin gururlanacağımız bir tablo. Hatay'daki ilimizin ahisi Behzat Böke ustamız Türkiye ahisi olarak seçilmiştir.
Hatay Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Abdulkadir Teksöz, Ahilik Haftası kutlama programları öncesinde basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Hatay'da bir restoranda gerçekleştirilen toplantı programına HESOB Başkanı Teksöz'ün yanı sıra Hatay Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Aziz Fatih Yılmaz, oda başkanlarıyla çok sayıda basın mensubu katıldı. Basın toplantısında konuşan HESOB Başkanı Teksöz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından bu yıl Ahi Evran Yılı olarak kutlanması dolayısıyla genelge yayınlanmıştır dedi.
Yönetimin ve adil paylaşımın esas alındığı Ahilik Teşkilatı'nın Anadolu'da birliğin, beraberliğin ve kardeşliğin mayasını oluşturmaktadır. Anadolu'da ticaretin ve sanat dallarının gelişmesinde, barış ve huzurun tesisinde önemli roller üstlenmiştir.
Başkan Teksöz önümüzdeki hafta gerçekleştirilecek olan Ahilik Haftası programı hakkında da bilgiler verdi.
Cumartesi günü saat dokuz otuzda Atatürk anıtımıza çelenk koymayla birlikte Ahilik Haftası'na start verilecek. Daha sonra saat on iki otuzda valilik ziyareti var. Pandemi nedeniyle malumunuz on iki kişilik bir kurulla ilimizin ahisi, çırağı, kalfası ve Türkiye naimsi ile birlikte Vali Bey'i ziyaret edeceğiz.